Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere 5 GB internet nasıl kazanırsınız sizlere onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi dostlar, çok güzel bir kampanya ile karşınızdayız. Evet dostlar, videomuza geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Beni bir dakika dinlerseniz size çok önemli bir açıklama yapacağım. Evet dostlarım, uzun zamandan beridir Vodafone'a ve diğer tüm operatörlere birçok video çektik ve içerik ürettik. Ve hiçbir zaman emeğimizi karşılığını alamadık dostlar. Birçok kişiye bugüne kadar yüz binlerce gigabaytlar, yani inanılmaz videolar çekip ve insanlara internet kazandırdık. Sizlerden ricamdır kanalımıza abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz ve bildirimleri açmanızdır dostlar. Ve ileriki dönemlerde arkadaşlar çok güzel kampanyalar ve farklı farklı böyle kampanyalar ve promosyonlar var elimizde. Yani dostlar, hesabımız biraz daha büyüdüğünde ve farklı farklı kitlelere ve kişilere ulaştığımız zaman çok güzel içerikler ve videolar çekeceğiz yani. Ve Vodafone'dan aldığımız duyumlara göre ileriki dönemlerde 15 GB internet ve 20 GB internet gibi birçok kampanya ve promosyon yayınlayacağını söylediler bizlere. Sizler de bunlardan yararlanmak istiyorsanız dostlar, kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeniz gerekiyor dostlar. Bunlardan hemen haberdar olmak istiyorsanız bunları yapmanız ve beklemeniz gerekiyor dostlar. Beni buraya kadar dinleyen dostlarıma teker teker teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar geldiyseniz yorumlara geldim diye belirtirseniz hepinize kalp ve cevap vereceğim ve çok güzel promosyonlar önereceğim sizlere dostlarım. Şimdi videomuza geçebiliriz dostlar. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi dostlar, Vodafone 5 GB internet nasıl yapılır diye yazıyor zaten, görüyorsunuz. Vodafone'un 5 GB internet kampanyasından yararlanmak için diyor dostlar, 5 GB yazıp, yani 5 GB yazıp 54 54 SMS yolluyorsunuz. Kampanyadan yararlanabilmek için faturasız hat kullanıyor olmanız gerekiyor ve kampanyaya katılmak için son 30 gün içinde de en az 10 TL yani yüklemeniz gerekiyormuş hesabınıza. Kampanyadan yararlanmak için de son şart neymiş, gördüğünüz gibi hattınızın aktif olması. Yani dostlarım, anlayacağınız gibi ilk önce ne yapıyorsunuz? Mesaj kısmına geliyorsunuz, 5 GB yazıyorsunuz. Sonra 54 54'e SMS yolluyorsunuz. Yani hattınızın faturasız olması gerekiyormuş. Faturalı olursa olmuyor zaten, gördüğünüz gibi yazmıyor burada. Kampanyaya katılmak için diğer şart da neymiş arkadaşlar? Son 30 gün içinde en az 10 TL yüklemeniz gerekiyormuş hesabınıza. Bir de kampanyadan yararlanmak için en son olan madde neymiş? Hattınızın aktif olması gerekiyor. Zaten bunlar büyük ihtimal vardır sizde. Zaten büyük ihtimal dostlar son 30 gün içinde de yükleme yaptıysanız hesabınıza ya da paket falan yüklediyseniz direkt 54 54'e SMS atarak internetinizi alabilirsiniz. Yani kolaylıkla gördüğünüz gibi dostlarım 5 GB internetimizi aldık böylelikle. Bu tür kampanyalar hep bizde var zaten. Hiçbir yerde göremezsiniz bunları. Bu yöntemler hep bizde var. Bizleri takip ederek daha çok internet kazanabilirsiniz. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda birçok kampanya ile karşınızda olacağız. Diğer videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayınız dostlarım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.